Selam herkese. Şimdi ex partnere sorular soracağım. Yalnız soruları sizin ağzınızdan sorup cevapları onun ağzından anlatacağım. Yani siz karşılıklı konuşuyormuşsunuz gibi olacak. Bakalım neler söyleyecek bize. Şimdi ilk olarak ne soralım? Önce neden sizden uzaklaştığını soralım. Sen beni sürekli savunma halinde hissettirdin. Sanki sürekli bir mücadele içindeydik seninle ve ben beni anlaman için uğraşmak zorunda kalıyordum diyor. Hatta çoğu zaman açıklamalarım sana yetmiyordu. Yorgun düştüm ve bir noktada aramızda sınır koymak istedim diyor. Peki şunu soralım. İlişkide sana olan davranışlarımı bana bir anlatsana. Ben nerede hata yapmışım? Şimdi Kılıç Şövalyesi'yle senin yaklaşımını zaman zaman çok ani, sert ve baskın buluyordum. Her şeyi çabucak çözmeye çalışman ya da hislerini yoğun yaşaman beni savunmaya itti diyor. O zaman hazır konusu açılmışken şunu soralım. Ne soralım? Bende sevmediğin yönlerimi anlatsana bir. Sen böyle geçmişte yaşadığın hayal kırıklıkları yüzünden bana tam anlamıyla güvenemedin diyor. Hep bir şey bekliyor gibiydin. Temkinliydin yani. Bu da beni uzaklaştırdı senden. Hep farkındaysanız böyle şey var. Nasıl diyeyim? Sanki böyle sürekli şeyi anlatıyor. Beni sen bu hale getirdin. İlişkiyi sen bu hale getirdin şeyinde. Yani sürekli bir savunmada. Peki sevdiğin özelliklerimi anlatsana biraz daha. Sen tamamlanmış bir enerjisin. Hayata bakışın, olgunluğun, birçok şekilde kendini yetiştirmiş olman, derinden anlaman beni çok etkiledi. Sana hayran kaldığım zamanlar oldu diyor. Peki devam edelim. Ne soralım şimdi? Barışmak istiyor musun? Bu konuda ne düşünüyorsun? Bize bunu bir söyle bakalım. Şimdi kupa dörtlüsüyle şu an kararsızım. İçimde sana dair bir şeyler var ama onları bastırıyor gibiyim. Yani tam bilmiyorum ne istediğimi dediği bir süreçte şu an. Peki bana karşı dürüst davranmış mısın? <laughs> Onu bir soralım. Yani size dürüst müymüş bakalım. Kısmen evet. Sana bir şeyleri dengelemeye çalıştım. Ama tam anlamıyla her şeyi açmadım diyor. Yani sana karşı bir sorumluluk hissim vardı. Ama bazı şeyleri kendi içimde tutmuş olabilirim. Şimdi ne soralım? Hayatına yeni birini almış mı? Bunu soralım bakalım.
Hayır. Hala kalbi geçmişe dönük. Yani şu an seni tamamen arkamda bırakmış değilim. Ama ilerlemeye, önüme bakmaya çalışıyorum. Yani yine de bir ilişki içinde değilim diyor. Şimdi arkadaşlarına sizden nasıl bahsediyormuş onu soralım. Yani bu ilişkiyi anlatırken böyle samimi olduğu insanlar varsa ne anlatıyormuş onlara? Bir onu bakalım. <coughs> Pardon. Senden söz ederken bu ilişkiyi bir kayıp gibi anlatıyorum. Çok canım yandı bu ilişkide. Yani bittiği için üzgünüm. Kalbimi kıran bir deneyim olarak görüyorum ama diyor. Acıyı içimde yaşasam da böyle senden biraz sitemli bahsettiğim insanlar var. Evet. Peki son olarak bir soru daha soralım. Merak ettiğimiz asıl soruyu. Ay. Adım atacak mısın? Şu an eylemsizim. Hayır, adım atmayacağım diyor. Kendini geri çekmiş durumdayım. Zihnimi ve kalbimi toparlamaya ihtiyacım var. Yani harekete geçmek için hazır değilim. İlerisini bilemiyorum dediği bir süreçte. Şimdi toparlayacak olursak, şu an duygusal olarak geri çekilmiş ve içsel bir sorgulama içinde görünüyor. Bu sadece size özel bir sorgulama değil. Yani genel olarak şu anda ne istediğini bilmediği bir süreçte. Kendiyle ilgili bir sorgulama bu. Sana olan duyguları silinmiş değil. Hala bir şeyler var. Ama kararsızlık, yorgunluk, yani uzaklaşma isteği ön planda olarak görünüyor. Bu da iletişime geçmesine biraz zaman alacağını gösteriyor bize. Yani biliyorsunuz enerjiler değişkenlik gösterebiliyor. Önümüzdeki günlerde fikri değişir mi? Onu da zamanla göreceğiz. Şu anki enerjiler bu şekilde olarak gelmiş arkadaşlar.